Diyoruz ve giriyoruz yayınımıza.
<sighs> Davet attım da gel hadi. Efendim Erdem abi.
Evet. Hi guys, ready.
Geldi zaten senin bildirimin. PUBG yayınımız. <laughs> Yesinler senin yayınını. Kola atayım mı sana?
At reis.
He? <laughs> Yok, atmıyorum.
Elması mı? Dur benden de geleceksin reis.
Biriktirip biriktirip böyle atacağım sana. Biraz daha biriksin. Seni direkt trende sokacağım.
Ne?
<laughs> Of, yeşil çayımı da koymuşum. Mis. Sobanın üstünden sıcak suyu aldım. Abi var ya çok güzel ya. Çok yani şu an çok güzel ya.
Canavar diyorsun yani.
Öf, anlatamam sana. Şuradan bir sıcaklık vuruyor. Ay, ay. <clears throat>
Şunun Wi-Fi'sini kapat. Evet, pingim niye yükseliyor şimdi? Asıl soru bu.
Ona yapacak bir şey yok.
Ne update ediyor şu anda acaba bilgisayar? Neyin peşinde bilgisayar? Şundan çık. Bilgisayar neyin peşindesin sen şu anda? 900 800 diyor. 1200 diyor reis ping. Duyuyor musun? Duymuyor ki beni.
Modemi kapatıp açtın mı?
Yapmadım o işi işte.
Köksal.
Yok yapmadım.
Yayın açmadan onu yapman lazım. Yayın açma, her yayın açmadan önce onu yap, yap yani unutma. <clears throat> Yapacak mısın? Devam ediyor muyuz?
Nasıl devam edelim? Bu elden sonra yapalım ya adam. Ananı sikeyim 1300 diyor ya.
Tamam bir dene.
1900. Oo 2000.
Şuraya atlayalım Köksal. Ben de şu an normal ya 90 90 900 falan yani 92.
2400'ü gördüm reis, öyle söyleyeyim sana ben. Aleykümselam Ömür.
Köksal gelen yok galiba.
Gelen olması lazım reis.
Sahil tarafı da boş. İki kişi şu 185'e iniyor.
Bak kapıyı açtım hala açıldı.
Şu oğlağı alayım da.
M4 var burada.
Biliyorum Emir. Şey pingim yüksek Emir.
Senin o arkada oyun iniyor olmasın Köksal?
Yok durdurdum ya oyunu abi. Oyun ise paket loss olur ya.
Durdurdun mu?
Paket loss olur. Bu şu an ping de alakalı abi.
Sen bence modemi bir resetle. Düzelir. Modemi resetleyince geçiyor. <clears throat> AK var burada. Gel sen bu AK'yi al.
Yok silah var, silah var da.
Silah buldun mu? Mermi buldun mu?
Hmm. Aa düzeldi mi lan?
O zaman AK'yi alıyorum.
Yok ne düzelmesi aslında ya. 90'dan birden.
İkinci silah olarak. Yelek ve kaskım yok ya.
Aç şu kapıyı aç.
Hadi hadi. Hızlıca şu arkaya gidelim.
Ha, yallah. Sıçtı. 90 oluyor birden 800'e 700'e çıkıyor satayım.
Köksal şu sol tarafı galiba indiler ya. Bu iki kişi oraya gitti diye hatırlıyorum. Ama daha ileride olabilir. AK ve 7.62'leri attım.
Ya arkadaş ya.
İki kask var. Aldın mı iki kask?
Yok.
Köksal iki kask aldın mı?
Yok yok almadım.
Hı?
Almadım al geliyorum aha.
Köksal burada burada sol taraftalar. Mantar var ya mantar bak. Görmüş olabilir bize. Nereden de gördün ya?